Hocam berzah alemini anlatır mısınız? Bir de e, öldükten sonra dirilmek mümkün mü?
Berzah işte öte alem. Açıklım yani. O geçtiğimiz boyutun adı ahiret. Öldükten sonra dünyada oluyor bazen. Allah diriltiyor. Yani bildiğin ölüyor. Yani kalbi duruyor. Kalp duruyor. İki gün geçiyor, bir gün geçiyor. Diriliyor. Normalde olmaz. Ama oluyor yani. İsa Mesih'te olan olay gibi. Yani muhtemelen bu geldiğinde de öyle bir birkaç tane ölü diriltebilir. Ama öyle çok çürümüş bir ölü değil de yani bir günlük, iki günlük bir ölüyü diriltebilir. Yani doktor rapor vermiş mesela öldü diye. Morga kaldırılmış veya şey yapmış. Ölü yani bildiğin ölü. Yani onu kaldırabilir Allah'ın dilemesiyle. Mesela diyor, Lazar diyor Allah'ın izniyle kalk diyor. Bismillah diyor kalkıyor. Beni mi çağırdınız diyor. Geliyor yani. Hiçbir açıklaması yok. Yani bazen de ölen insan ruhaniyet olarak gelebilir. Yani sevdiklerini ziyarete gelebilir. Ama tabii onu kaldırabilecek insan olması lazım. Ee, bazen olur. Yani eğer iyi ruhaniyet onda çok güçlüyse gelir. Mesela Peygamberimiz çok seviyor. Çok severse Peygamberimize görüşebilir. Ama çok nadir rastlanan bir şeydir. Yani beden gibi. Ee, nur olarak geliyor. Yani nur bedeniyle geliyor. Ama aynı bildiğim beden görüntüsü yani böyle bildiğim. Yani bir eksiklik yok. Çünkü anında yok olabildiği için onun için nur beden görüntüsü diyor. Ama tabii çok fazla seven, ilgilenen, ona çok alaka gösterenler de olur. Yani çok fazla tarih içinde olur. İspatı da mümkün olmaz. Yani gizli kalır genelde.